Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft Wither Storm hayatta kalma. Direkt böyle sizinle beraber oynayacağız hayatta kalmayı. Yani böyle sonradan yaptığım, başladığım kesitleri değil de sizinle beraber başlayacağız. Sizinle beraber bitireceğiz. Gelişmiş diyelim. Şuradan koordinatları göstersin. Şablonlardan. Çöl köyü seçeceğim de çöl köyü de çok kötü bir yer. Hiç iyi bir yer değil. Ama maalesef çöl köyü seçmek zorunda değilim aslında. Çöl köyü seçmesem de olur. Çöl köyü. Ne seçebilirim? Bunu seçelim. Tamam. Başka bir şey gerek. Hileler açık. Envanter koruma. Kaynak paketleri. CVSM Bedrock Port. Kullanabilir. Buradan etkin. Oluştur. Create anyway. Şimdi başlatalım bakalım. Bakalım başlatalım bakalım. Nasıl olacakmış bakalım bu Wither Storm'la savaşmak bakalım. Açıl bebeğim. Aa, bu köylerde okçu yok değil mi? Yok. Ben onu unutmuşum la. Ve hayatta kalmamıza başladık ve yanımızda o malum yer duruyor. Malum yere nasıl gireceğim? Camdan bodozlama girmek istiyorum ben. Girdik. Ne varsa alacağım abi. Şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Al şöyle hepsini. Saman balyası varmış. Çökerim. Bunları ne yapayım? Madenci ocağı. Üst kata nereden çıkıyorduk? O dışarıdan. Üst kata da buradan çıkıyoruz.
Şuradan. Oo, güzel güzel. Şöyle alalım hepsini. 8 tane demir çıktı bak. Bunu ne yapacağım lan? Mal gibi aldım. Bu ne? Bununla bir şey yapılmıyor. Bu varilde şöyle eşyaları alalım. Şu varildeki eşyalar da gelsin. Sonra eşya yapma masası lazım bize. Tüm her şeye çöktüm. Buradaki, bu evdeki. Burada da bir tane var. <clears throat> Burada pek bir şey yok galiba. Şuraya bakalım. Yok. Wither Storm'un olduğu yerde var mıydı? Yoktu. Ya seni hiç şu anlık yapmak istemiyorum bu şeyi. Şu anlık yani şu anlık yok. Hasar da almak istemiyorum. Köy ne taraftaydı? Köyü nasıl bulacağız şimdi? Neyse şuraya gidelim. Bakak. Köy şu taraftaydı herhalde. Düşüyorduk. Köy aynen o taraf. Katil tavşan bize saldırıyor mu? Wow. Şimdi bir tane vurdum, vuramıyorum ki, çok hızlı. Çekil bir koyun. TNT yapımında formidi bomba yapacağımız için ileriki zamanlarda topluyorum. Yoksa formidi bomba olmadan nasıl yeneceğiz bu canlıyı? Formidi bomb ama sadece onu daha da güçlendiriyor. Abi vallahi sağ ol. Sizin eşyalarınızdan yararlanıyorum. Şöyle. 24 tane kum yeter. Şunları atalım.
Şu eve bakalım. Sen ne satıyorsun? 18 saniye. Oha. Dolandırıcı git. Yatağı alırım. Ne haber müdür? Burada şey, burada da. Aa, dur yemek kılıç. Meşalelerini alırım. İleride lazım olacak çünkü. Madene falan indiğimde kullanırım. Çürük zombi etini alayım ben. Çürük et. Aa, maden de var burada. Bu garip kurbağa ses ne içindi peki oyuncum? Aman biraz daha sarı alsak bir şey olmaz. Kitaplığı ver bakayım sen bana. Şöyle bir sürü kır şunları. Tam da 15 tane olsun.
Evin çatısına buz girmiş. Şuraya bir yere büyük ihtimalle. Kazalım bakalım. Ay yok. Ha, şurasına girmiş buz. Hayır ya, fıçılar boş. Nasıl da akıllı, benim kıracağım yeri biliyor. Kaçıyor. Ama şimdi kaçalım. Bütün evlere baktım. Bütün evler boş gibi. Yo, daha bakmadığım varmış. Oh shit. Ya abi ya yapma ya. Of. Çaktırmayın. Ölmedim ben, ölmedim, ölmedim. Yaşıyorum, yaşıyorum. Ben yaşıyorum da siz görmediniz aslında benim yaşadığımı. Aynen öyle. Ben seni şimdi Run. Elimle indireceğim şimdi. Akşam oluyormuş. Bir uyuyayım da. Sabah savaşırım sonra.
Öleceksin mi artık? Allah. Aldım mı ben bunun eşyalarını? 3 tane çıktı, güzel. Ekmek. Ekmek nedir? Ekmek nimettir. Ekmek nedir? Ekmek nimettir. Allah'ın belası çiftçi nerede? Heh, buradaymış. Dur kardeş, sana teklifim var, teklifim. Teklifimi kabul edip 54 tane elmas versene bak. Var ya, öldüreceğim bak. Ekmek vereyim. Sen çiftçi değilsin lan hatta ondan sonra. Sen çiftçi bile değilsin. Anladın mı lan beni? Çiftçi de değilsin, bir şey de değilsin. Nasıl ya? Ezilmiyor lan ben. Ölsene oğlum. Kır. Kır. Kır, al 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 al. Nasıl oluyormuş? He? He? Nasıl oluyormuş? He? İyi mi oluyormuş? He? Ağzına tükürdü. Çok güzel oluyormuş değil mi? Çok güzel. Sen bana zümrüt vermezsen buğdayla, ben de evini barkını yok. Hadi Yunanay, bay bay. Öyle mal mal bakma, gelir indiririm kafanı.
Ya nereye uçuyor bu odunlar ya? Ben eşya yapana kadar, Wither Storm'u doğurana kadar. Hatta bu ilk bölümlerde gelişme olsun arkadaşlar. Madene iniş falan böyle bayağı bir güçleniş olsun ilk bölümler. Ondan sonra asıl Wither Storm'u doğurup öldürmeye geçeriz. Yani bu bölümde çoğunluk gelişeceğim. Gelişmemi izlemek de sıkıcı tabii ki de. Arkadaşlar benim gözümde sıkıntı var. Gözlük takıyorum. Artık videolar pek fazla her gün gelmeyebilir. Olabilir yani öyle şeyler. 22. dakikada videoyu kapatırız. Videoyu kapattıktan sonra oyunu da kapatırım arkadaşlar. Yani oyun dışı hiç gelişmem. Sadece siz izlerken ben gelişirim. Şimdi güzel. İki tane niye kaldı bende boş odun? İyi, bitti onlar da. Şimdi madene yavaştan inelim. Madene inemiyoruz. Hoş ağzına vururum he. Patlama. Sen lazımsın bana. Bana özellikle şey lazım. Şunlardan lazım. Shit. Çıkma. Allah seni. Lazımdın ama ya. Of öyle. Neyse boşver. Şurayı da düzeltelim de dekoratan kontu gözükmesin. Ya abicim. Tohumun abiyim ben ya. Şuradan bir kendimize. Anayın bak sik. Tövbe. Öldüm dayım. Ekmek nedir? Ekmek nimettir. 18 tane ekmek yapabiliyoruz.
Şöyle bir tane demir kazma. Bir tane demir balta. Taş şey yapalım. Çubuğum mu yok yoksa taşım mı yok? Yeterli taşım yokmuş. Şuradan iki tane taş alıverelim. Şuradan şimdi kazma eşyalarımızı, yani taş eşyalarımızı yapalım. Öf, bir git. Allah. Ya öldürme bir ya. Bir rahat duramıyor ya. Bir rahat duramıyoruz bir şey yerde. Nerede orası? Al işte. Nerede o iskelet? Ağzına tükürdüklerim. Yaratıcı da geldim diye tabii kaçarsınız. Dünya doğum yerini de şurası ayarlayayım da. Her öldüğümde burada doğar. 2 dakika rahat kömür kazmaya da izin alamıyoruz ya. Bak hem öldürüyor hemen kaçıyor sonra. Canım da azmış benim, yeni fark ettim. Hem madene gitmek için hem de meşale falan yapmak için ihtiyacımıza yarar bunlar. Güzel, birkaç tane de taş toplayalım. Ondan sonra da videoyu kapatırız. Sonra yarın arkadaşlar, yarın okuldan geldikten sonra videoyu çekmeyi planlıyorum. Yeni bir video. Yani yarın net yeni video gelecek. Şurada yukarıda bir yerde kapatalım videoyu ya da şurada kapatalım. Şu bir saniye yukarı çıkayım.
Gel, bu sefer öldüreceğim. Ha, öldüm. Ben öldürmedim ama yine de öldüm. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Şöyle videoyu.